Can ne yapıyorsun kanka?
İyiyim kanka. Kaktüs bu aralar hiç görünmüyor.
Evet, ben de bilmiyorum. Bu aralar etrafta yok.
Evet ya. Onu bir yakalayacağım. Onu bir tane demir sopayla döveceksin. Şöyle olacak. Bir vuracağım.
Doğruyu söylüyorsun kanka. Hadi e, bir yerlere gidelim artık.
Evet. E, kanka bizim eve geçelim mi? Bir şeyler alalım. Yiyelim. Ya da parka geçek.
Tamam. Tamam. Kayıt.
Yakınlaştır.
Kanka. Kanka biz şimdi futbol oynayacağız. Vuruyorum. Aa! Aa!
Oğlum ne yaptın? Mal mısın?
Ah!
Oy, brrr, lan lan.
Allah.
Bunları kim yapıyor?
Uçma. Harbiden kim yapıyor? Allah. Top uçuyor lan. Ah, gol.
Kaktüs mü yapıyor?
Aa!
Oğlum kaktüs burada ne arayacak?
Aa! Harbiden kaktüs görünmez olma özelliği var. Aa!
Kap
Asılı kaldım, asılı kaldım. Ne yapacağım ben?
Bir dakika kanka. Hiç, hiç merak.
Top fırlat, top fırlat. Aa! Aha, nereye gittin?
Geliyorum kanka. Oğlum bir videoyu silelim bok.
Hayır. Aa!
Lan bunu kim yapıyor?
Aa! Ha. Hele şükür çıktım.
Kaktüs. Eğer ki bunları sen yapıyorsan bizi bu kadar yaptığın kadar ödeteceğim.
Ah. Aa! Kaktüsü öldürdüm. Kanka biz bunu biz canlandıralım en iyisi. Hadi koy bakalım bunu.
O ne lan?
Kalbi atmıyor. Şok basalım en iyisi. Kalbi attı. Tam kalbi atıyor artık. Hadi ne yapacağız?
Şimdi ben geliyorum, bıçak çıkar. Daha kayıt başlamadı. Benim elime ver bıçak.
Üç kayıt. Ah. Üç kayıt. Ah.
Bu, çabuk kaçalım. Çünkü
Hayır, ne yapacağız oğlum? Zaten seni kilitlediler. Nasıl kaçacaksın? Olamaz. Öleceksin lan. Bir şey söyle kanka. Heh.
oğlum nefes nefes alamadım.
Gitti, gitti, gitti. Gitti, gitti, gitti.
Nefes alamadım. Kanka buradan gidelim, hemşireler geliyor. Çünkü hemşireler gelecek az sonra.
Allah. Aa!
Ka- kanka ben şu an bir, e, bir ta- boşluğa gidelim. Boşlukta da e, birazcık saklanalım bir gün.
Hayır, öyle yapmayacağız. Silah vereceğiz şimdi sana.
Ama bir dur, beni bir dinle. Bir yere saklanalım. Bir gün boyunca orada kalalım. Olaylar çıkmazsa oradan çıkalım, tamam mı?
Hayır.
Ama yanımızda da silah olsun.
Ah! Lan birisi geldi. Sık, sık. Ah!
Aa, sen geri kalanını da sen öldür artık.
Lan oğlum yok.
Öl.
Apple öldü.
Niye öldürdün oğlum ya? Neyse.
Yıllar boyunca bizim yanımızda yoktu.
Ya bu karıştırıyorum bakayım. Apple. Apple diyorum Apple. Bir şey de söyle.
Bir yardım edin. Sizi, sizi arıyordum.
Bizi mi arıyor oğlum? O zaman ne? Nerede yoksun lan? Heh.
Aslında her zaman yanınızda.
Siktir et. Ah lan. Benim banyo etmem lazım.
Tamam. Tamam kanka. Ben benim de etmem lazım bir yere. Her yerim kan oldu.
Geç.
Oğlum, oğlum biz burada bir kola gidiyoruz da nasıl böyle bir keyifliyiz?
Ben nereden bileyim?
Kanka bakın buralarda çok durmayalım. Kaktüsü öldürdük ama bu kaktüsü biz biz ikinciyi biz ikinciyi öldürüyoruz bunu.
Lan niye kırdın benim kolamı?
Üçüncüyü olabilir, dördüncü olabilir, bilmiyorum.
Kaktüs zaten hiç ölmüyor. Kaktüs ölmüyor, ölümsüz. Anla şunu.
Bu ne vuruyorsun lan?
E. Ha, tamam şaka şaka oğlum, şaka ya şaka.
Aa, aa.
Neyse.
Oğlum.
Turist turist hareket yapma, yürü. Oğlum kaktüs yine geldi ya. Çöz oğlum. Oha. Kafasını nasıl patlatmayı becerdin adamı?
Kardeşim, ben eskilerden seninle tanışmadan önce boksördüm.
Ya siktir git.
Bir şaka. Boksördüm, o yüzden öyle hareketler yaptım.
Aferin, iyi yapmış.
Tamam. Kanka bak şimdi kaktüs geldi. Biz öldü, tamam mı?
Evet.
Onu tekrar öldürdük, gene geldi. Benim bir fikrim var. O zaman kaktüse tuzağa düşürelim.
Tamam.
Şimdi kaktüsü biz bir bulalım, sen kaktüsü hep takip et, sonra ben kaktüsü bir çıkartayım.
Tamam.
Silahımı bir çıkartayım, sen de testereyle bacaklarını kes. Ondan sonra kafasına sıkalım, öldürelim.
Tamam, hazırlıyorum testeremi.
Tamam, şimdi kaktüsü bulalım. Bir
Ah, ne yapıyorsun lan bebek? Bana bebek deme lan. Aa!
Ama oh. Ama ama ben.
Lan lan ne oluyor ne oluyor lan? Ben bunu istemiyorum. Bacaklarını böyle keserim işte.
Şimdi senin işini bitirme vakti.
Hayır, ölmemem gerek.
Bal gibi de öleceksin.
İblis olacağım iblis. Hayır.
Zaten sen her zaman bir iblistin. Bunun farkına varmadın.
Ölümsüz ya. Ah.
Bunun farkına bile varsan da her zaman ölmezdin. O yüzden
Hayır, bunu işlemiyor, ne yapacağız? Ben bitireyim son işi.
Aa, yapma.
Aa.
Bitirdik işini. Artık bu saniyeden sonra artık gelemez. Çünkü onu paramparça ettik. Yarın görüşürüz.